Bir tarihte Kayseri'ye bir kişi gelmiş. Adı da Mois'miş. Ticaret yapmak için kapalı çarşıda bir dükkan tutmuş. Mekan komşularına sormuş. Bu çarşıda en çok kimden çekinmeliyim? Birkaç dükkan ötesini gösterip bak orada bir Ahmet Ağa var. Onun yanına desturla yanaş demişler. Mois kendine çok güveniyor ya, hemen Ahmet Ağa'nın yanına gitmiş. Bir bakmış ki dükkan bomboş. Şaşırmış tabii. Ne iş yaparsın Ahmet Ağa demiş. Her şeyi alıp satarım demiş o da. Mesela kabul edersen senin dişlerini satın alırım demiş Ahmet Ağa. Mois de olur mu öyle şey demiş. Neden olmasın demiş Ahmet Ağa. Senin o dişlerine on altın veririm demiş. Ömrünün sonuna kadar da ağzında kalabilir. Öldükten sonra benim olsun demiş Ahmet Ağa. Mois içinden bu saf adama da kurnaz diyorlar demiş. Gülmüş ve hemen kabul etmiş. Ver on altını demiş. Kontratla imzalamışlar. Aradan birkaç gün geçmiş. Ahmet Ağa yanında iki üç kişiyle Mois'in dükkanına gelmiş. Dişlerine müşteri çıktı Mois demiş. Malı görmek istiyorlar. Aç ağzını Mois demiş. Hani dişlerim ölünceye kadar benimdi diye kızmış Mois. Ahmet Ağa canım ölümünden sonra teslim etmek üzere satacağım zaten demiş. Müşteriler Mois'in dişlerine on iki altın vermişler. Ahmet Ağa az bulmuş ve reddetmiş. Ertesi gün Ahmet Ağa bir başka müşteri grubuyla Mois'in dükkanına damlamış. Yine dişleri muayene, yine pazarlık, müşteriler on beş altına çıkmış. Ahmet Ağa yine reddetmiş. Üçüncü gün başka müşteri. Dördüncü, beşinci gün sonunda Mois patlamış. Beni hayvan pazarında dişleri kontrol edilen merkep durumuna düşürdün. Al şu on altınını demiş. Ahmet Ağa gülmüş. Olur mu? Bu dişler yirmi altın gördü. otuzdan aşağısına geri vermem. Mois çaresiz her gün ağzını kontrol etmektense otuz altın vermeyi ne yapmış? Tercih etmiş. Ahmet Ağa gülmüş. Gördün mü? Ben sana her şeyi alıp satarım dediğimde inanmamıştın. Beni küçük görmüştün. Ondan dolayı insanları küçük görmemek gerekiyor. Herkesin bir yeteneği vardır. Senin mutlaka karşıdaki insandan öğrenebileceğin bir konu vardır. Bir zerre kadar bilgi vardır. Ondan dolayı karşındakini asla küçümsemek yok. Arkadaşlar umut ediyorum ki bu videoyla sizi biraz neşelendirmişimdir. Size başarılar diliyorum. Hoşça kalın efendim.
Bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve henüz bizim YouTube kanalına abone değilseniz abone olarak bildirimleri açmanızı tavsiye ediyorum.